bin dokuz yüz seksenlerde Diyarbakır beş No'lu Cezaevi bir devrin simgesi, zulmün adresi olmuştu. Dünyanın en kötü şöhretli on cezaevi arasına girmişti. Görünen o ki Silivri beş No'lu Cezaevi de A K P devrinin simgesi, Erdoğan'ın zulüm merkezi olarak geçecek tarihin kayıtlarına. Kötü muamele haberleri uzun süredir geliyordu ama görünen o ki bu eziyet sistematik işkenceye dönüşmüş durumda. İntihar haberlerinin yerini son dönemde ölüm haberleri almaya başladı. Silivri tutsağı Ferhan Yılmaz'ın ölmeden önce yoğun bakımda kaydedilen son görüntüleri hem uğradığı işkenceyi hem yetkililerin yalanını belgeledi. Evrensel'den Meltem Akyol'un ulaştığı videoda aldığı darbeler nedeniyle can çekişen bir tutsak görünüyor. Oysa Ceza Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü Yılmaz'ın kalp durması sonucu öldüğünü açıklamıştı. Ölüm raporuna ise bulaşıcı hastalık diye yazılmıştı. Ortada bir bulaşıcı hastalık varsa onun adı muhaliflere işkence olsa gerektir. Ferhat Yılmaz'ın ağabeyi kardeşinin naaşını yıkanırken görmüş. Boynunda çamaşır ipiyle asılmış gibi bir iz vardı. Gözlerinden kan geliyordu. Üst dudağı avuç kadar şişmiş, burnuna pamuk doldurulmuştu diye anlatıyor. Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Sezgin Tanrıkulu, meclisteki konuşmasında sadece Şubat ayı içinde kendisine ulaşan yüz otuz sekiz işkence vakası olduğunu açıkladı ve cezaevlerinde düşman hukuku uygulandığını söyledi. İnsan Hakları Derneği'nin ailelerle birlikte yaptığı basın toplantısında daha korkunç detaylar vardı. Aileler Silivri beş No'lu'da altmış gardiyanın çocuklarına işkence yaptığını, sonra da ip verip kendini assana diyerek onları intihara sürüklediğini söylüyor. Silivri'nin işkencecileri bu devrin geçeceğini, adlarının öyle kolay unutulmayacağını, bugün emirle işledikleri suçların sorumluluğunun yarın üzerlerine kalacağını bilmeli. Ve elbette hesabı sorulacak bu insanlık suçuna ortak olmaktan çekinmeli.